Seninle sakin sakin konuşalım. Habersiz Nesrin'le alışverişe çıkmışsın.
Bana karşı çok iyi ve anlayışlı davranıyor anneanne. Bu evde yalnız olduğunu, benimle arkadaşlık etmek istediğini söyledi.
Sen de buna inandın öyle mi?
Ama konuşmalarında çok samimi görünüyordu.
Ah kızım ah, o kız var ya, dayını kandırıp tuzağına düşürdü. Ama senin hayat tecrüben o kadar az, o kadar iyi niyetlisin ki ona inanman çok doğal.
Ben özür dilerim. Sanırım onunla beraber alışverişe çıktığım için bana kızdın.
Yok be kızım, niye kızayım? Ben sadece Nesrin yerine Tuğba ile ilgilenmeni, onunla arkadaş olmanı istiyorum. Tuğba'nın buna ihtiyacı var. Çok zor günler geçiriyor.
Tamam anneanne.
Gel bakayım, gel.
Oo, çevir bakalım kabarmış mı?
Vay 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 İpek. Ne güzel kabarmış kız, aferin sana, ne güzel olmuş.
Umarım tadı da görüntüsü kadar güzeldir.
Olmuştur olmuştur. İpek. Vallahi gün geçtikçe ben seninle bu pastane açma fikrine daha sıcak bakıyorum, söyleyeyim.
Ya inşallah Emine abla çok güzel olur.
Ay çok güzel olur değil mi? Keşke. Nerede? Ay taşmamış neyse. Hadi kes de bir de tadına bakalım.
Tamam, soğusun keseceğim.
Gel.
Merhaba Kerim.
Merhaba Hasan.
Kendimi pek iyi hissetmiyorum. Halsizlik var. Üşüttüm galiba.
Doğrudur. Bu havalar insanı çarpabilir. Dikkat et. Artık eskisi gibi genç de değiliz, değil mi dostum?
Doğru söylüyorsun Kerim. Ben çıkıyorum. Eve gideyim, istirahat edeyim biraz.
Olur. Benim de birkaç işim var zaten. Onları bitirince çıkacağım.
Yarın görüşürüz Kerim.
Hasan ben çıkıyorum.
Tamam Kerim. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Biz de hesaplara bakıyorduk Muhsin'le. Bir şey bulabilir miyiz diye.
Evet. Tamam. Hadi iyi akşamlar.
Parayı bulmamız lazım Cem. Zengin olmamız lazım. Yoksa böyle gelen vuracak, giden vuracak bize.
Ah be kardeşim. Bugün başıma neler geldi. Lan nereden öğreniyorlar bunları ben anlamıyorum. Türk filmlerinden mi? Adam karşıma geçti. Tamam mı? Bu Türk filmlerinde var ya, zengin, böyle kötü kız babaları. Aynen öyle. Benim aşkımı parayla satın almaya çalıştı. Bak. Adam bunu yaptı bana ya. Ay.
Kerim Bey değil mi?
Aynen.
Bu zenginler tuhaf insanlar be Cem. Ne yapalım abi? Biz mi istedik fakir olmayı? Biz mi istedik fakir doğmayı? Keşke biz de zengin olsaydık ama olmadı işte. Ne yapalım?
Gel.
Filiz, canım müsait misin?
Müsaitim gel.
Ya benim de canım sıkıldı. Seninle oturup sohbet ederiz diye düşündüm. Ne oldu sana? Moralin mi bozuk?
Yo. Alışveriş yordu biraz.
Anladım. Ya bu arada ben Cüneyt'e bakınıyordum ama göremedim. Erken çıktı sanırım. Senin bir fikrin var mı?
Bilmem. Belki işi vardır.
Aman ne iş olacak? Yine hovardalık peşindedir. Yani kuzenimin dedikodusunu yapmak gibi olmasın ama kendisi epey çapkın bir adam. Aslında canımız sıkkın olduğu zaman bizim Cüneyt'e takılmamız gerek. Oldukça renkli bir gece hayatı var.
Öyle mi?
Ya öyle tabii ki. Yani aldığı bütün parayı o bar senin, bu bar benim geze geze yiyip bitiriyor. E yani genç ve yakışıklı bir adam sonuçta. Normal.
Pek öyle birine benzemiyor.
Ay tabii canım. İlk başlarda böyle deli divane aşık olur. Ölüyor zannedersin. Sonra monotonluktan sıkılır, bırakır gider. Başka bir kız bulur. <sighs> Aman erkekler işte. Neyse ben aşağı iniyorum. Kerim gelir birazdan. Seninle orada görüşürüz olur mu?